Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu çantanın yapımını anlatacağım. Aslında bu çantayla alakalı benim çektiğim üçüncü videom. Bu videoların başına neler geldi bir bilseniz. Adım adım birlikte yapıyorduk. Diğer yanlışlıkla sildiğim videomda geriye de alamadığım için artık size bunun üzerinden ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Daha kısa bir video olacak bu sebeple. Gördüğünüz gibi iki tane altıgen parçadan oluşuyor. Çok basit, çok çabuk yapıp hemen yap, kullan şeklinde bir çanta çok çabuk yapıyorsunuz ve hemen kullanabiliyorsunuz. Bir yan tarafını da bu şekilde ayarladık. Ben size şu orta göbek modelimizin nasıl yapılacağını e, ve yan tarafımızı nasıl yapacağımızı göstereceğim. Evet, çantamız kağıt ipten yapıldı. Ben sap olaraktan deri sapları kullandım. Şöyle göstereyim. Siz eğer e, elinizde deri sapınız yoksa, e, ipiniz de yeterliyse ipinizden e, çanta sapı, sapı yapabilirsiniz. Benim e, mini çanta yaptığım, kahverengi mini çanta yaptığım videoda çanta sapı gösteriyor. E, basit bir çanta sapı var. E, onu olmadı burada da gösterebilirim. Öyle bir sapta yapabilirsiniz. Bu şekilde içinde astar diktim. Astarı da hemen şöyle anlatayım. Bu parçaları birleştirmeden önce e, astar eğer yapacaksanız altına kumaşınızı alıyorsunuz. Parçaları birleştirmeden önce şöyle bir kumaş parçası üzerinde hemen gösterivereyim size. Şöyle kumaşımızı alıyoruz iki kat olaraktan. Bakın bu şekilde iki kat. Bunun üzerine parçamızı koyuyoruz. Altıgenlerimizi. E, etrafını çiziyoruz bu şekilde ve dikiş payı bırakarak çizersek etrafını keseceğiz. Daha sonra bu e, yapmış olduğumuz yan parçamızı da uzunlamasına kumaşımızın üzerine yayıyoruz. Onu da yanlardan bir yarım santim dikiş payı bırakarak kesiyoruz. Ee, daha sonra birleştiriyoruz.
İp olarak kullandığım markasız çile iplerimiz var. Onlardan kullanıyorum. Tığım üç milim beş numara. Şöyle göstereyim. Tığ da üç milim beş numara. Evet arkadaşlar. İsterseniz daha fazla uzatmadan başlayalım. Evet, şimdi orta göbekten başlayacağız. Bunun için altı tane zincir çekiyoruz. Başlangıçtaki kilit zincirimiz hariç, yani bu hariç altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yapıyoruz. Daha sonra ilk çektiğimiz zincirin ortasından batarak kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bu ipimizi de trabzanlarımızı yaparken yok edeceğiz. Evet, sonra üç tane zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Tığımıza ipimizi alıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Başta çekmiş olduğumuz zincirimizi de sayacağız trabzan olarak. Onunla birlikte üç olacak. Bu şekilde. Daha sonra iki tane ya da üç tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra tekrar üçlü grup yapacağız. Bu gruplardan altı tane olacak bu şekilde arkadaşlar. iki, üç taneye tamamlıyoruz. Bunu böyle arada sıkıştıralım ki kendimize diğerleri için yer açmış oluruz. Yine üç tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz ve tekrar bir grup daha yapıyoruz. Bu sırada yapacağımız işlemimiz bu. Ben bunu altıya tamamlayayım. iki tanesini yaptık. dört tane daha yapayım. Siz de yapın, gelelim.
Evet, altı taneye tamamladık. Şimdi birleştirmeyi yaparken başlangıçta kullandığımız zincirimiz vardı. Onun tepe noktasına giriyoruz. İlmeğimizi çıkartıyoruz ve sık iğne yaparak üstüne iki zincir çekiyoruz. Daha sonra tığımızı, ipimizi alıyoruz. Aynı yere bir tane daha yapıyoruz. Şimdi bu bizim birinci trabzanımızın üstüne yapmış olduğumuz oluyor. Bu ikinci trabzanın üstüne. Bu da üçüncü trabzanın üstüne. Bir tane de boşluğa. Ne yaptık? üç taneydi. Zincirle beraber sayıyoruz. beş taneye çıkarttık. Yani bu sırada da yapacağımız, yine aralara üç zincir çekiyoruz. Önce boşluğa bir tane, sonra üç tane trabzanların üstüne, sonra da evet üçüncüyü tamamladık. Daha sonra da boşluğa yeniden bir tane. Yani bir başta bir sonda artırmış olduk. Ortadakilerimizi yapmış olduk. Bu sırada da aynen bu şekilde devam edeceğiz. beş yapacağız. Daha sonraki sıralarda da sistem aynı. Bir başta bir sonda artırma yapıyoruz ve sayımızı artırarak çıkıyoruz. Nereye kadar? Şu üçüncü üçlüyle başlamıştık. Buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra tamamlanana kadar altıgenimizi büyütmeye devam ediyoruz. Bu şekilde orta motifimizin anlatımı. Şimdi kenara yaparken bu kenar kısmının genişliğini ne kadar istiyorsanız, ben mesela onun bir ölçeyim size. Ölçü olaraktan da vereyim. İlmek sayısı da vereceğim. Bazen iplerimiz kalın ince olabiliyor, değişebiliyor ilmek sayımız. Şöyle bir yedi santim yan tarafımızın genişliğini yaptım ben. Bu ortayı da ölçeyim, motif büyüklüğünde ölçeyim. Şöyle otuz santim Motifi, şey, e, motifimizin genişliği de otuz santim olarak. Bu yan tarafımızı benim yaptığım gibi sık iğne de yapabilirsiniz. Ee, arzu ederseniz e, trabzan da yapabilirsiniz. Ben yan tarafı yaparken ölçü olarak şöyle aldım. Şimdi bizim en son bitirdiğimiz sıramızda e, yirmi bir tane trabzanımız oldu. Şöyle yandan göstereyim. Burada tam yirmi bir tane trabzanımız var. Bunun orta noktasını belirledim. Şöyle orta noktasını belirledim. Bir ilmek de fazlasını aldım. Şöyle orta noktasını belirleyip bir ilmek de fazlasını alarak hesap yaptım ve her trabzana bir tane sık iğne sırası gelecek şekilde hesapladım. Buraya üç tane sık iğne sırası gelecek şekilde hesapladım ve yüz sıra sık iğne yaptım. Eğer siz bunu e, işte, ikili trabzan yapmak isterseniz kendinize e, hani bu ağız kısmını belki biraz daha dar da yapabilirsiniz. Yani ben hani e, ortadan bir fazlasını aldım. Siz belki hani şöyle bir genişlik ağız kısmında bırakacaksınız. O sizin tercihinize kalmış. Buradan bir ip yardımıyla şu şekilde geleceğiniz yere kadar bir ipi germeden ölçü olaraktan kullanabilirsiniz. Mezurayla çünkü ölçerken kayma olabiliyor. Yanılı, e, şu şekilde mezurayla da ölçersiniz. Ama şu dönüşler var. Dönüşlerde hani ne kadar e, sağlıklı olur onu bilemiyorum ama ip en kolayı. İple ölçüp daha sonra o ipin ölçüsünü mezurayla alabilirsiniz. Ee, istediğiniz uzunlukta yan tarafınızı da ördükten sonra ben e, sık iğne başlangıcını da bir göstereyim size. Üst kısımlarının düzgün durması için. Biliyorsunuz ben zincirin sırt kısmından başlayarak yapıyorum. Şimdi bu yaptığım örneği bir sökeyim tekrardan size. <coughs> Evet, şimdi on bir tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir zincirimizi çektikten sonra zincirin sırt kısmını çeviriyoruz. Tümsekli olan kısmını çeviriyoruz. İlkini atlıyoruz. İkincisine ilk tümseğine batıyoruz. İlmeğimizi çıkartıp bir sık iğne yapıyoruz. İkinci tümseğin ortasından batıp bir sık iğne daha yapıyoruz. Bu şekilde bütün tümseklere üç oldu bakın. Bu şekilde böyle sık iğneler yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tığımızda ipimizi biraz gevşek bırakıyoruz. Ben zincir çekmeden dönüyorum. E, ama onun için de biraz, e, ilmeğimi de, e, gevşek bırakıyorum ki yanları kasılmasın diye. Hemen ilk boşluğumdan sık iğnemi yaparak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu şekilde yapıyoruz. Dönüyoruz. Biraz gevşek bırakıp tekrardan devam ediyoruz.
Dediğim gibi ölçünüzün, e, kenar ölçüsünü alırsınız. Ne kadar kapalı yapacaksanız ağız kısmını. Ona göre ölçünüzü alırsınız ve kenarınızı yaptıktan sonra birleştirmeyi zaten normal bildiğimiz sık iğne ile birleştirme yaptım. Onu da hemen şuradan kenardan bir göstereyim size. Dediğim gibi çok basit ama çok da şık duran bir model, çanta modeli. Diyelim ki bu bizim yapmış olduğumuz, bitirdiğimiz motifimizden bir tanesi. Birleştirirken buradan giriyorsunuz. İlmeğimizi şöyle ben bir alayım. Şu şekilde tutuyorsunuz. Buradan bir tanesinin baş kısmından giriyorsunuz ve buradaki, şimdi ilki buraya gitti. Buradaki sık iğne sırasının ikincisine batıyorsunuz ve ikisini birlikte topluyorsunuz. Daha sonra bir sonrakine batıyorsunuz ve diğerine batıp ikisini birlikte topluyorsunuz. Bütün yapacağımız işlemimiz bu. Ee, yalnız büyük motifi tuttuğunuz zaman sizden tarafa baksın. Ee, kenar arka kısımda kalsın. Ee, ki şeyin e, yönü, sık iğnenin yönü sizden tarafta olursa daha düzgün olur. Yani şu görüntüyü elde etmiş olursunuz. Bu görüntü yerine bu görüntüyü elde etmiş olursunuz. Daha düzgün durur. Evet arkadaşlar, çantamızın yapımı kısaca böyle. En kısa bu kadar anlatabildim. Dediğim gibi önceki videoları silmemiş olsaydım hepsini tek tek detaylı olaraktan göstermiştim. Bu çanta sapıyla ilgili Instagram hesabımda postun altına nereden aldığımla alakalı linki bırakıyorum. Oradan siz de ulaşabilirsiniz. Hem ip hem çanta sapını oradan takip edebilirsiniz. Instagram hesabımda postun şeyin videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet, hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altına yorum olarak veya Instagram hesabımdan mesaj yoluyla bana iletebilirsiniz. En kısa sürede cevap vermeye dikkat ediyorum, biliyorsunuz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.